Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu gece de yine dop dolu bomba gibi bir açılımla beraberiz. Şimdi yine izleyici tavsiyesi üzerine bu açılımı hazırladım. Deste deste ayırdım ben herkesin durumuna göre. Şimdi öncelikle konumuz şu. İletişim olacak mı? Aklınızdaki kişiyle bir iletişim olacak mı? Olursa da siz ona ne söylemelisiniz? Nasıl cevap vermelisiniz? Nasıl bir yaklaşım izlemelisiniz? Buna da bakacağım ve iletişimin aşağı yukarı ne zaman olacağına, bu kişinin sizinle ilgili duygularına bakacağım. Şimdi ben şöyle bir ayrım yaptım. Platonikler ayrı istedikleri için platoniklere bu tavus kuşu metali, yani ilk destede platonikleri anlatacağım. Mavi ağırlıklı bir deste. İkinci destede yeşil ağırlıklı, bu da git gel ilişkiler. Hani ilişki var mı yok mu bilmiyorsunuz, bir var bir yok. Onlar için. Üçüncü destede de limon kuvars kristalinde de sarı ağırlıklı bir destem ex partnerler. Onlara bakacağız. İletişim olacak mı? Olacaksa ne kadar süreçte ve siz ne cevap vermelisiniz? Yani nasıl karşılamalısınız? Ne söylemelisiniz bu kişiye? Buna bakacağız. Burada şöyle bir durum söz konusu. Şimdi ben size tarotla ilgili genel bir bilgi vereyim. Tarot enerjilerden oluştuğu için siz burada şuna da odaklanabilirsiniz. Yani ben platonik, ex partner vesaire gibi hani klasmana girmek istemiyorum. Ne olduğumu ben de bilmiyorum. O yüzden ben deste seçmek istiyorum deyip taşın birine odaklanıp taş da seçebilirsiniz. Belki de bir deste sizi özel çağırıyordur. Limon kuvars, aura kristal veya tavus kuşu metali. Ya da şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi ben şuna karşıyım. Desteğe daha önceden odaklanmadıysanız işte ben ex partnerim deyip üçüncü desteği de seçebilirsiniz. Ama şuna karşıyım. Lütfen bütün desteleri dinleyip içinden size uyanları almaya çalışmayın. Bu birazcık ne yapmak oluyor biliyor musunuz? Burada enerjinin aslında sizi seçmesi gerekirken, çünkü bu kartlarda belli bir enerji yoğunluğu var. Fizik dersinde de öğrendiğiniz gibi. Siz istediğinizi seçmiş oluyorsunuz. Bu birazcık dolandırıcılığa giriyor. Bunu yapmamaya çalışın. Bütün desteleri dinleyip işinize geldikleri almamaya çalışın. Bırakın deste sizi seçsin. Hangisine yakın hissediyorsanız veya diyelim işte durumum platonik. Platonikseniz ilk desteği, gel git ilişkiler için ikinci deste aura kristali veya ex partner için üçüncü limon kuvars kristalini seçebilirsiniz.
Evet, ben ilk desteğiyle hemen başlamak istiyorum. Tavus kuşu metali yani platonik açılımı için. Diyor ki engellenen iletişim. Şimdi sana ne söyleyeceğimi bilmiyorum. Bu yüzden düşüncelerimi dağın arkasında tutuyorum ve gerçekten konuşmaya hazır değilim. Bakalım. Kılıç üçlüsü ters, kader çarkı ters, değnek yedilisi ters, değnek elçisi ters. Şimdi bu kişi Koç, Aslan, Yay burcu olabilir. Ve bu kişinin, platonik olduğunuz kişinin kalbinde, aklında takılı kalmış bir ex partneri ya da şu an hali hazırda bir ilişkisi bulunabilir. İlişkisi olmasa bile bu kişinin hala bir üçüncü kişiye üzüldüğünü, bu üzüntünün tabi zamanla azaldığını fakat belki bu kişiyle hala da tartışmalı olduğunu gösterir kılıç üçlüsünün ters gelmesi. Ve bu kişinin aslında şu süreçte hayatında hiçbir şeyin düzgün de gitmediğini, yani kader çarkı da ters gelmiş, aşk anlamında, iş anlamında, kariyer anlamında, okul anlamında, ailesel faktörler anlamında her işinin ters gittiğini söylüyor. Ve burada zaten geçmişte aldığım yaralar dolayısıyla ne aşka inancım var diyor ne de aşka ayıracak vaktim. Bu kişi karma ödüyor olabilir. Geçmişte ilişkilerle ilgili yaptığı bir hatası varsa onun olumsuz ceremelerini çekiyor. Yani olumsuzlukları çekmiş üstüne bir başka kişiye yaptığı haksızlıklardan dolayı. Şu an hiçbir şekilde iletişim kuramıyorsunuz. Ya da kurmuyor bu kişi sizinle. Belki siz kurmaya çalışıyorsunuz, o şaşırıyor ya da hani ne yapsam bilemiyorum diye düşünüyor. Çünkü hayatı çok kötü bu kişinin ve size karşı da mahcup durumda. Yani diyor ki ya kalbimde biri var ya da geçmişte çok yara aldım, bunları unutamıyorum ve sizi tehlike olarak görüyor. Şu an hayatına bir tehdit olarak algılıyor. Bu yüzden mücadele etmekten kaçınıyor. Aksine iletişimi bloke ediyor. Belki de siz iletişim kurmaya çalışıyorsunuz, onu da sınırlandırıyor bu kişi. Tersini yapıyor. Sizin ona olan ilginizi de fark ettikçe kendini geri çekecektir. Dikkat edin. Çünkü burada diyor ki hani bana ilgi belli ederse zor duruma düşüyorum diyor. Ve kalbindeki bu yaradan dolayı, bu geçmiş yarasından veya şu anki kalbindeki yaralı durumdan dolayı da diğer seçenekleri görüp değerlendirebilecek bir durumda değil bu platonik olduğunuz kişi. Veya bu desteği seçen birisiyseniz bu kişi iletişim şu an düşünmüyor. Zaten dedikodularla ilgili kafası çok karışık birisi. Bu arada siz Koç, Aslan, Yay burcu olabilirsiniz.
Veya karşı partner böyle olabilir. Sizinle ilgili kafasında ya yanlış bilgiler kuruyor bu kişi ya da dedikodular duyuyor, kötü haberler duyuyor ve bundan dolayı kararsız. Yani iletişime geçmek konusunda gerçekten kararsız. Bu arada çevrenizde bu kişiyle ortak görüştüğünüz Koç, Aslan, Yay burcu birisi varsa bu kişi de bu haberleri taşıyor ve iftira atıyor olabilir size. Yani görüşemeyin ya da işte geciksin, iletişim ertelensin gibi karşı tarafın şüphe duymasına sebep oluyor bu kişi. Dikkat edin. Aslında bu kişinin çevresi de çok bolluk bereket dolu. Yani çevresinde çok beğenilen, işte çok talibi olan, çok kişinin görüşmek istediği birisi olarak veriyor bu kişiyi. Evet, bu kişi affedemiyor. Yani hatta sizin de onu affetmenizi istiyor. Geçmişte ona yapılan bazı aşkla ilgili olumsuz kalıplara takılı kalmış. O yüzden diyor ki affet beni, hani ben de seninle iletişim kuramıyorum. Teslim olmak istiyor aslında. Hani kendini aşka teslim etmek o da istiyor. Evet, kendisine daha yumuşak davranması gerektiğini öğrenecek. Ve eğer affedebilirse ona geçmişte yapılan hataları aşk anlamında kendisini özgürleştireceğini anlayacak ve başkalarının içindeki ışığı da görecek. Böylelikle sizi de fark edebilecek bu kişi. Güçlü durması gerekiyor. Cesarete ihtiyacı var. Sizden de korkuyor. Doğru dürüst konuşmuyor belki. Hani size açılmıyor. Böyle bu kadar aşk hayatıyla ilgili yara aldığını anlatmıyor. Ama aranızda bu iletişimsizliğin gerçekten önemli bir katkısı olacak. Şimdi siz belki üzülüyorsunuz burada, hani iletişim olmuyor, neden olmuyor, hala olmayacak mı? Ama bu durumun inanılmaz katkısı var. Evet, 7 hafta ile 3 ay arası belki bir iletişim olmayacak. Ama bundan sonraki süreç sizin için gizli lütuflar saklıyor. Yani bilmediğiniz iyilikler var bu durumun içinde. Belki de şu süreçte iletişime geçseniz arada haber getirip götüren kişi yüzünden tartışacaksınız ve bir daha bir araya gelemeyeceksiniz. O yüzden bu süreçte görüşmemeniz sizin için daha iyi veriyor. Cennetin kapıları arkasından açılacak. Çünkü bu kişi belki de aradan çekilecek artık. Evet, bu kişinin gerçekten ailevi sorunları olabilir. Ex eşini affedemiyor belki ya da annesini babasını da belki ilişkilerini iyi görmemiş. Kalbi çok kırılmış küçükken, onları affedemiyor. Bunları da iyileştirmesi gerekiyor.
<laughs> Siz bu kişiye diyorsunuz ki hani iletişim olursa ne demelisiniz diye bu kartı çekmiştim. Bana yarın deme, hani iletişime geçeceğiz yarın öbür gün, beni sallayıp durma, yarın deme, yarın diye diye nice yarınlar geçti gitti <laughs> diyorsunuz bu kişiye. Çok güzel verdi. Ama bu durum düzelecek sevgili platonikler, hiç merak etmeyin. Bu durum düzelecek. Yani yakın zamanda sadece iletişim yok. Belki ilerleyen süreçte iletişim olacak. Çünkü bu kişi iletişimi kendisi engelliyor. Evet, birinden tavsiyeler alacak. Yani bu durumunu düzeltmesi için yaşça büyük, belki aile bireylerinden birileri de olabilir. İşte sen gençsin, güzelsin, daha hayatının baharındasın. Bence işte hani birileri girmeli hayatına diyecekler belki de. Ama o bunu çok trajedi olarak düşündüğü için hani aşk hayatını, tekrar bir ilişki yaşamayı, belki de Mart'la Mayıs arası aranızda bazı şeyler çiçeklenecek. Yani iletişim Mart'la Mayıs arası sağlanabilir diyor ilk deste. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hemen gelelim bakalım ikinci destemize. Hoş geldiniz ikinci deste. Aura Kristal. Bakalım ne diyor? Eğlenmek istiyorum. Kalbimin sesini dinlemek yerine zihnimin sesini dinlemeyi tercih ediyorum. Sonuçta zihnimle hareket etmek, kalbimle hareket etmekten çok daha kolay. Böylece kendimi güvende hissediyorum. Aramızda yaşananların sadece cinsellikten ibaret olduğunu savunuyor olabilirim. Peki ama o zaman neden sürekli seni arzuluyorum ve sürekli aklımdasın? Çünkü kalbim de senin için doğru olan, kalbim de benim için doğru olan kişinin sen olduğunu gayet iyi biliyorum diyor. Değnek yedilisi ters, kılıç yedilisi ters, kupa ası, kupa altılısı ters. Burada da sevgisini kabul etmek istemeyen, tam da böyle gel git ilişkilere uygun <laughs> atarlı giderli birisi var. Yoğun bir şekilde balık, akrep, yengeç enerjisi veriyor bu desteği seçenlere. Siz veya karşı taraf balık, akrep, yengeç olabilirsiniz. Veya bu kişinin anlık enerjisi de bu olabilir. Burçlara odaklanmayın lütfen.
Burada gerçekten şöyle bir durum söz konusu. Geçmişte bir ilişki yaşıyor olabilirmişsiniz ve bu kişi sürekli tecrübesiz olduğu için ilişkiler konusunda belki de uzun ilişkisi hiç olmadı. Size hep mahcup duruma düşmüş. Hatta böyle hep tehlikede hissetmiş kendisini, korkmuş. İleriye adım atmaktan korkmuş, size sözler vermeye çalışmaktan, çabalamaktan korkmuş. Mücadele etmek istememiş uzun bir ilişki için. Ve belki de sizle beraber olma fırsatını da zaten çoktan kaçırmış. Ya da o böyle hissediyor. Yani sürekli küçük hesaplar yaptığı için, sürekli size vermesi gereken sözleri ertelediği için ya da stabil bir ilişki sağlayamadığı için kendisini bir ilişki içerisinde tehlikede ve korku dolu hissediyor. Ve şey diyor, hani ya diğer seçenekleri göremezsem, ya diğer seçenekleri değerlendiremezsem. Birazcık da bilinçaltındaki bu korku dolayısıyla kendini birine adamaktan korkuyor olabilir. Burada yoğun ve yorucu bir çalışma temposu da olabilir bu kişinin. Ve belki de sizinle ilişki kurmasının önündeki önemli bir engel bu da olabilir. Fakat artık bu konularda ona bir yardım gelecek ve bu kişi aşık olduğu kişinin siz olduğunun farkına varmış durumda. En azından kalben biliyor. Aslında bir bağlılık yemini verecekse, evlenmek isteyecekse ya da ileride bir gün çocuk sahibi olmak isteyecekse, hani kupası bu kişi sensin biliyorum diyor. Ama hani sizinle empati kuramamış geçmişte. Şimdi yavaş yavaş bunu sağlamaya başlayacak. Sezgilerinize de çok güveniyor. Hatta sizin onu hani hayatının aşkı olduğunu bildiğinizi hissediyor bu kişi ama size bunu sağlayamıyor. Bu sözü veremiyor. Blokajı varmış bu konuyla alakalı. Fakat bu kişiyle bir iletişim olacak. Hatta 1 ila 6 gün arası bir iletişim olacak. Çünkü bu kişi sizden tam olarak kopmak da istemiyor. Ve belki de geçmişine çok bağlı birisi, işte aile düzeni varsa ya da geçmişte bazı hayal kırıklıkları yaşadıysa ilişkilerle alakalı, ilişkileri hep kötü hatıralar olarak hatırlıyor ya da uzun bir ilişkiyi hep bir mücadele ya da tehdit olarak algılıyor. Bundan dolayı sizi sürekli hani durağanlıkta ve belirsizlikte bırakıyor. Maalesef yakın gelecekte bu durağanlık ve belirsizlik süreci bir süre daha sürebilir. Bu kişiyi halen olumlu enerjilere gelecek gibi vermiyor. Hani iletişim olacak kısa sürede ama yine aynı tandansta bir iletişim olacak.
Çünkü bu kişi diyor ki hani ben o kadar alıştım ki bana mutluluk vermeyecek paylaşımın söz konusu olmadığı ilişkilere ya da belki de geçmişte birisine o kadar alışmıştım ve şimdi onu o kadar özlüyorum ki hani geçmişe çok fazla bağlıyım. Şu an senle şu anı yaşayamıyorum ve seni muallakta bırakıyorum. Seni hep belirsizliklere sürüklüyorum diyor. Ama arayacak, iletişim olacak. Hatta siz bu konuda işaretler alıyorsunuz. Onun dönüş yapacağı konusunda net işaretler alıyor olabilirsiniz. Belki kuş tüyleri görüyorsunuz, bozuk paralar buluyorsunuz yerde. Zaten bir kutlama yapacaksınız bakın. Bir pozitif sonuç sana kesinleştirildi diyor. Ve siz bu başarınızı kutlayacaksınız. Zaferinizin tadını çıkaracaksınız diyor. Çok güzel geldi bu deste. Evet, bu kişinin, ben de tam onu diyecektim. Bu kişinin kök çakrada blokajı var. O yüzden böyle zaten kök çakra blokajı istikrarlı bir ilişkiyi sürdürmeye engel olur. Kişi evlense bile belki de evliliğini sürdüremeyip ayrılabilir. Kendini finansal anlamda hiçbir zaman yeterince güvende hissetmez. Çok parası dahi olsa çok çalışması gerektiğine inanır böyle insanlar. Çünkü hayattaki emniyet duygusu, aidiyet duygusu yoktur kök çakra blokajı olanlarda. Bu kişi için YouTube'da kök çakrası frekansları açıp dinleyebilirsiniz. Çok şifalı, iyi gelecektir. Çok sorguluyor. Kafasında antin kuntin sürekli arasam aramasam enerjisi bu yönde olduğu için her şeyi mahvediyor bu kişi. Ama siz bu kişi sayesinde pek çok dersler almışsınız ve şimdi içinizdeki öğretmen uyanacak. Artık belki de rehberlik yapmak isteyeceksiniz, ruhani rehberlik ya da sizin gibilere yol göstermek isteyeceksiniz belki. Belki çevrenizde böyle gel git ilişkiler var, onlara yardımcı olmaya çalışacaksınız. Belki ikiz alev çift ruhsunuz bu kişiyle, ondan bu kadar gel git ilişki halindesiniz. Ve belki de rehberlik yapmak isteyeceksiniz artık. Aranızda kimya var ve zaten bu kimya dolayısıyla yüksek bir çekim oluşuyor ve iki taraf da birbirini bırakamıyor. Yani bundan dolayı da iletişim olacak. Ne kadar bırakmak isteseniz de iletişim olacak mı diye soru tuttuysanız ya da bir niyet, dilek dilediyseniz sorunuzun cevabı evet. Ne dilediyseniz evet. Bu kişinin gerçekten böyle asker gibi bir geçmişi olabilir ya da bu kişi çok disiplinli birisi olabilir. Çok çalışma hayatına düşkün, güçlü prensipleri olan mesafeli birisi ve bunu benim karakterimin güçlü yanı diye addettiği için belli planları var kafasında. Belki de işte yüksek öğrenim yapacağım, ondan sonra ciddi bir ilişki kurabilirim ya da belki de kariyerimde çok yükseleceğim ancak o zaman evliliğe giden bir ilişkim olabilir. Ben iyi yetiştirilmiş bir insanım. Hani kimseyi ortada bırakmak istemiyorum dediği için geri çekiliyor. Aslında tamamen iyi niyetli.
Sizin de onun için iyi niyet beslediğinizi bildiği için kendini geri çekiyor. Çünkü size o güven işaretini bu zamana kadar verememiş ama verecek. Ve siz birbiriniz için yaratılmışsınız zaten. Bunu söylüyor kartlar. Ama bu kişinin maalesef çevresi çok kalabalık. İnanılmaz anlamda popüler birisi. Çevresi tarafından çok beğeniliyor. Ve düşünüyor, yani aşkı mı seçeyim, kariyeri mi seçeyim? Hani bir yandan da karar verememiş. Ama ayakları da yerden kesiliyor. Bu gördüğü ilgiler onu çok hoşlandırıyor. Yani birazcık bu kişinin yüksek cazibesi diyeyim, çekiciliği de size engel olmuş birleşmenize. Ama artık anlayacak, yani sizin onun için yaratılmış birisi olduğunuzu, hatta sizi kutsal kabul etmeye başlayacak. İlk görüşte aşk veriyor. Belki de bu kişiyle aranızda daha ilk böyle bakıştığınız anda bir elektriklenme olmuştu ya da böyle birbirinizi önceden tanıyormuş hissiyatı oluşmuştu. Evet, bu kişi doğru kişi. Hatta bir bebek. Bakın bu desteği seçenler gelgit ilişki diyorsunuz ama evleneceğiniz ve bebek sahibi olacağınız kişi ve bolluk bereket de sizinle olacak. Ne cevap vermelisiniz bu kişiye? Bu kişiyi pohpohlamalıymışsınız. Diyeceksiniz ki bu kişiye geldiğinde, sen kendini yabana atma. Yani küçük görme. Allah'ın gözünde ve benim gözümde sen nadidesin. Biz bu ilişkiye çok emek verdik diyebilirsiniz. Evet. Çok güzel çıktı. Bakalım gel git ilişkiler. Tebrik ediyorum. Gene geliyor. <laughs> Bakalım. Hemen geliyorum. Hoş geldiniz. Üçüncü ve son deste Limon Kuvars. Ex partnerler. Bakalım ex'ten next olacak mı? Evet. Aşık ve sizin yokluğunuzda çöle dönmüş ve aşkını daha iyi anlamış. Bakın ağ çekmişsiniz. Belki de beklemiş, <laughs> beklemiş, beklemiş. Biz böyle birlikte yaşlanacaktık, planlarımız vardı demiş ama aşkı da büyümüş içinde ama gelen giden olmamış. Bakalım o iletişime geçecek mi? Tılsım şövalyesi, kupa yedilisi, yıldız ve büyücü. Oo, bugün süper kartlar seçmişim. Ne enerjim varmış <laughs> bugün benim. Keşke başka şeylere de odaklanıp kullansaydım. Şimdi gelecek. Çok uzun zamandır bu haberi size gönderip göndermemeyi düşünmüş.
Ve açıkçası bakın buradaki kişinin maddi sorunları da varmış. Maddi, kariyer ya da eğitim hayatıyla alakalı ve bir amacı varmış. Yani böyle gerçekleştirmek istediği bir para haberi almak istiyor olabilir, bir diploma alacak olabilir. Bunu gerçekleştirmek istemiş. Ya da belki askerlik. Ve bu yüzden size gözlerini kapatmış. Ama bu sadece size değil, çevresindeki bütün seçenekleri de değerlendirmeyi bırakmış. Yani bu ex partnerler şimdi bir önceki desteden daha olumlu. Hani hiç dışarı bakınmamışlar. Helal olsun. <laughs> Çünkü tek dileğim oydu zaten diyorlar. Hani belki de çevrede çok seçenek var bu arada. Hani bu kişinin çevresinde seçenek olmadığı anlamına gelmiyor. Hatta kupa yedilisi bu before tarot olduğu için çok fazla seçenek olması anlamına gelir. Ama bu kişi değerlendirmemiş seçenekleri. Hatta belki gösterilenlere bakmamış, bakmıyorum, görmüyorum, ilgilenmiyorum. Kimseyi istemiyorum modundaymış uzunca da bir müddettir. Yani Tılsım Kralı, çok pardon, Tılsım Şövalyesi bize tılsımlar yılları verir. Ve belki de uzun bir müddettir. Belki bir yıl oldu, belki 2 yıl oldu. Ayrı olabilirsiniz. Ama bu kişi diğer seçenekleri değerlendirmeyi reddetmiş. Çünkü sizin onun zaten dilediği kişi olduğunuzu biliyor. Yani ondan daha iyisini bulamayacağım, eminim. O benim yıldızım diyor. Size bakıp yönünü bulabiliyor. Sizi çok istediğini biliyor. Beraber yaşlanmak istediği kişinin sizi olduğunuzu biliyor. Ve tekrar dönme umudu var bu kişinin. İletişim kartıdır direkt. Yani son kartımız da çok önemlidir. Son kart sihirbaz kartı. Evet, engel varsa engelleri kaldıracak, iletişim kuracak, hatta aktif hale gelecek bu kişi. Uzun zamandır oturuyorsa, durağansa herhangi bir faaliyette bulunabilir. Yani size karşı bir aksiyona, bir adıma bile geçebilir. Belki de burada iletişim olmayacak, belki de direkt karşınıza çıkacak bir yerde. Ve bu sefer ben yani şöyle anlatacağını düşünüyorum. Ben çok umutluyum ve bu sefer senin de bütün hayallerini gerçekleştirmek niyetiyle geliyorum. Ya da geldim bile, işte karşındayım diyecek bu kişi. Çok güzel verdi. Çok kısa zaman. Yani büyücü kartı bize çok kısa zamanı verir. Yalnız sizin burada çok sinirli olmanızdan korkuyor. Kendisi de çok geçmişte öfkeliymiş size karşı bu kişi ve Güvenli yollardan bu öfkemizi birbirimize ifade edelim isteği var bu kişinin size gelirken. Hatta bu sinir, öfke, agresif gücünüzü pozitif bir güç olarak kullanmanız gerektiğini, belki de hani yaratıcılık konusunda yararlanabilirsiniz öfkenizden diye düşünüyor. Ya da işte öfkeni hani daha olumlu şeylere kanalize etmelisin diyor size. Evet, bütün duygularımız kutsaldır, onları onurlandırmalıyız ama birbirimize öfke patlaması yapmayalım ilk anda, öfke kusmayalım gibi bir isteği var. Evet, büyük hayalleri varmış ve aranızdaki tek bariyer, tek engel de buymuş. Yani çok büyük hayalleri varmış. Belki de sizi mutlu etmek istemiş, para kazanmak istemiş, sizin hayallerinizi gerçekleştirmek istemiş. Evlenmek istediği için ya da işte eğitimini bitirip size gelmek istemiş. Engeli de bu büyük hayalleriymiş bu kişinin. Çok minnettar olacaksınız. Evet, zaten bu kişi bir bolluk bereketle geliyor. Yani size de belki maddi konularda yardım etmek isteyecek. Çok minnettar olacaksınız. Çok güzel verdi yani. Evet, aşkı hak ediyorsun, sen çok sevimlisin diyerek gelecek bu kişi. Sen benim sevgimi hak ettin diyecek en sonunda. Belki de beklediğinizi biliyor. Ve evet, ikiniz de korunmuşsunuz bu süreçte. Öyle güzel bir kart verdi ki Yeşil Tara bir spirittir, yani ruhtur. Yani ölen birinin ruhudur. Gerçekte yaşamıştır Yeşil Tara ve diyor ki hani ben aranızdaki bağları kestim. Olumsuz bağları, işte sizi birbirinden iten karmik kötü bağları kestim ve artık korunuyorsunuz. Gerçekten sınırsız bir şekilde ilerleyeceksiniz. Buna güvenin diyor. Dilek tuttunuz mu bakalım? Evet, inanırsanız gerçekleşecek. Sadece inanırsanız. İnançta kalmanız çok önemli sevgili ex partnerler. Evet, burada sakın olumsuz sonuca odaklanmayın. Olumlu düşünürseniz çok hızlı gerçekleşecek bazı şeyler. Burada 7 gün kadar da bir zaman veriyor hatta, öyle söyleyeyim. Hızlıdır, gün vermek istemedim ama burada günleri veriyor sevgili ex partnerler. Ve burada olumlu, ne kadar olumlu enerjiye dönebilirseniz bu haber o kadar hızlı gelecek. Lütfen negatif düşünce kalıplarını engellemeye çalışın bir şekilde. Neyi başarmak istiyorsanız onu düşünün ve en yükseğini düşünün. Yani böyle işte duygularını açsın, aşkından öldüğünü yazsın. Hep ona odaklanın. Burada bu kişi sizi başkalarıyla kıyaslamış ya da işiyle, okuluyla kıyaslamış olabilir ve sizi aslında sizinle aynı kalıpta olmayan bir şeyle ya da biriyle kıyaslamış ve bir hata yapmış burada. Önemli bir kriteri kaçırmış geçmişte. Çünkü Hani sizi yanlış şeyle kıyaslıyor. Belki de ondan ayrıldınız. Belki çok fazla talepkardınız, sizi başkalarıyla kıyasladı ama baktığında düşündü, dedi ki o farklı, başkalarından farklı. Şimdi bunun ayırdına varmış ve zaten aranızdaki son sıkıntının da biteceğini, son düşmanın da yenileceğini, alt edileceğini ve sizin kaderinizde eğer kararlı olursanız bir araya gelmek olduğunu söylüyor. Ne cevap vermelisiniz bu kişiye? Ama bu kişiye dikkat etmesini söyleyin. Deyin ki bak her adımda bir tuzak vardır. Fazla cesurca ilerleme bana. Hop. Ağırdan gel, yavaş ol. Fazla cesurca ilerleme. Bir orada dur. İyi bir düşünelim önce, ondan sonra. Gene aynı şekilde ayrılık olmasın demelisiniz bu kişiye. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.